Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili akrep burçlarına tarot açılımı yapacağız. Bakalım kartlarımız bizlere neler söyleyecek. Yükseleni akrep olan arkadaşlarım da yine izleyebilirler. Şöyle karıştırıyorum kartlarımı. Hemen yayıp seçelim bakalım bizlere neler söyleyeceklermiş. Videoyu beğenen, kanala abone olan bütün akrep burçlarına ve yükseleni akrep olanlara niyetlendim. Son kartımızı da şöyle seçtik. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi şöyle arkadaşlar, hemen bu ilk üç kartımızı yorumlamaya başlayacağız tabii ki de sizin için. Birazcık geçmişten ve geçmişte yaşadığımız şeylerin bugün bizi nasıl etkiliyor ona bakacağız ve geleceğimizi nasıl etkileyecek. Bunlara odaklanacağız bu üç kartımızda. Ee, şöyle ki yakın zamanda bir tartışma atlatmış olabiliriz. Bu aile içerisinde olabilir, e, işte olabilir, çalıştığınız yerdeki insanlarla bir tartışma olabilir. E, eşinizle, sevgilinizle, dostlarınızla, herhangi birileriyle alakalı olabilir ama bir anlaşmazlık var ortada. E, ve bunu ya çözdünüz ya da önümüzdeki günlerde çözeceksiniz. Hiç problem etmenize gerek yok eğer henüz çözülmediyse. Çözüldüyse de gayet mantıklı ilerlediğinizi ve bu kargaşa durumunda, bu tartışma durumunda çok güzel bir e, yol izlediğinizi ve bu yol sayesinde de o anlaşmazlık neyse onu çözdüğünüzü e, ve etrafınızdaki insanlara bilgeliğinizle ve gerçekten doğru konuşmanızla, doğru söz konuşmanızla ve kendinizi güzel ifade etmenizle birlikte bir lider olduğunuzu gösteriyor kartlarımız. Bunun dışında maddi anlamda yaşadığımız bir sıkıntı olabilir. Miras bölüşme tartışmaları olabilir. E, maaşınızın ödenmemesi, eksik ödenmesi veya bir başka arkadaşınız, e, işte çalışan bir başka arkadaşınıza fazla ödenmesi ama aynı işi yapmanıza rağmen size fazla ödenmemesi gibi durumlar neyse artık, yani bu tarz bir sıkıntı varsa, maddi anlamda böyle bir sıkıntı varsa bunu atlattığınız veya önümüzdeki günlerde atlatacağınız görünüyor. O yüzden aklınızda hiç soru işareti kalmasın. Ama bunu nasıl atlatacaksınız? Önce sizin bir e, sizin bir e, davranışınız sonucunda aslında bunu atlatıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Belki de birilerine karşı, patronunuza karşı bu böyle böyle bir hata yapılmış olabilir gibisinden konuşabilirsiniz. Ya da maddi anlamda, miras anlamında her ne konuyla alakalıysa arkadaşlar e, bu konuda Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Etrafınızdaki insanlar sizi anlayacaktır eğer gerçekten doğru konuşursanız. E, çünkü tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır biliyorsunuz ki. E, aşk hayatınızdaki karışıklıkların son bulduğu görünüyor. Bunun da yine sizin sayenizde olduğu görünüyor açıkçası. Dediğim gibi arkadaşlar, ortada nasıl bir problem olursa olsun, bazılarınızın eğitim, kariyer hayatıyla, bazılarınızın aile hayatıyla, sağlıkla, parayla alakalı, e, evlilik hayatıyla, nişanlısıyla, aşk hayatıyla alakalı hepinizde farklı bir şeyle alakalı bir karışıklık olabilir veya hepinizde bunların hepsi olabilir. Önemli değil ne oldu. Sonuç olarak siz bu karışıklığı veya bu sıkıntıyı yaptığınız bir eylem sonucunda halledeceksiniz. Özellikle sizin için kilit cümle şu ki tatlı dil gerçekten yılanı deliğinden çıkarır. İhanet ve benzeri durumlar varsa ya da ilişkinizde birileri, daha doğrusu üçüncü şahıslar söz sahibi olmaya çalışıyorlarsa bunları da yine aynı şekilde iletişim sayesinde halledeceksiniz. İhanet, aldatma veya yalan söyleme, bunlar tabii ki de çok büyük şeyler. Bunları bir oturup konuşmanız gerekli. Eğer böyle bir bilgim var, kesin eminim veya şüphe duyuyorum, bununla konuşmak istiyorum diyorsanız konuşun. En azından içiniz rahatlamış olur. Böyle bir şey var mı yok mu, en azından hani bir nasıl söyleyeyim, kendinizi ifade ederek sırtınızdaki yükü birazcık hafifletmiş olursunuz. En azından bunu söyleyebilirim. Bunun dışında ortada yalan söyleme gibi ya da böyle bir güvensizlik ya da birbirinize söylediğiniz, partnerinizle birbirinize karşı söylediğiniz sözlerin yanlış anlaşılması. Bu tarz durumlar varsa da yine kendinizi ifade etmeniz lazım. Sen böyle söylediğin zaman bana bu şekilde geçiyor bu. Ben böyle anlıyorum ve bu beni rahatsız ediyor diyerek partnerinizle aslında her şeyi açık net konuşmanız gereken bir dönemde olduğunuzu gösteriyor kartlarımız. Hoşlandığınız birisi varsa yazmasını beklemeyin, siz yazın tavsiyemdir. Ha, güzel sonuç alır mısınız? Ona bakalım bir. Güzel sonuç alma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Ee, ama beklerseniz bir adım gelmeyeceği görünüyor. Gelme ihtimali çok düşük. Bazılarınıza tabii ki de gelebilir. Ee, imkansız demiyor kartlarımız ama ihtimali çok düşük. O yüzden birisinden bir haber, bir e, adım bekliyorsanız önce o adımı atması için sizin birazcık bir zemin hazırlamanız gerekli diyor kartımız. Bunun dışında maddi anlamda rahatlayacağımızı görüyorum arkadaşlar bugünlerde, artık önümüzdeki günlerde. Zaten sıkıntıların yok olacağını söylemiştim size. Ama bir hayli doğru kararlar alacağınız görünüyor. Yakın zamanda elinize güzel bir para geçecek. E, maaşınızı almanız olabilir. Birisine borç vermişsinizdir. O paranın size geri dönmesi olabilir. Annenizden, eşinizden, e, babanızdan size bir para gelecek olabilir veya bir kardeşinizden, bir dostunuzdan, nasıl olduğunun önemi yok. Elinize güzel bir para geçeceği görünüyor. Yatırım anlamında güzel bir fırsat geçeceği görünüyor arkadaşlar. E, çocuk sahibi olma durumu olabilir bazılarınız için. E, duygusal anlamda hayatınıza yepyeni bir kısmet, bir aşk hayatının bir başlangıcı çok çok yakın tarihte görünüyor. E, onun dışında arkadaşlar E, şu anki ilişkinizde de yine aynı şekilde güzel ilerlemeler kaydedeceğiniz görünüyor. Problemleri halledeceğiniz, e, güzel ilerleyeceğiniz, sıkıntıların yok olacağı bir döneme doğru gittiğinizi gösteriyor kartlarımız. Aslında bir iyileşme sürecinde, iyileşme döneminde olduğunuzu söyleyebiliriz. Peki yakın geleceğe bakalım.
Her şey çok güzel arkadaşlar. Çok güzel ilerleyeceğini görüyorum kartlarımızda. Ee, öncelikle gerçekten doğru kararlar aldığınızı, kendinizden emin olduğunuzu ve istediğiniz şeyler için uğraşmaktan, fedakarlık yapmaktan, çaba göstermekten çekinmediğinizi görüyorum. Çok çalışkansınız, ne istediğinizi biliyorsunuz, hayatınız için uğraşıyorsunuz, ilişkiniz için, para durumunuz için, kariyer veya eğitimdeki başarınız için, gerçekten veya çocuklarınız için, dostlarınız için uğraşıyorsunuz, fedakarlıklar yapıyorsunuz ve bunların karşılığını elbet bir gün alacağınız görünüyor kartlarımızda. Ee, mesela diyorsanız ki ben iş arıyorum. Hani gerçekten çok arıyorum. Bulmak istiyorum, bulacaksın. Ben çok çalışıyorum, işimde yükselmek istiyorum, yükseleceksin. Çok para istiyorum ve çok çalışıyorum, alacaksın o zaman o parayı. Ya da ben aşk istiyorum. Gerçekten istiyorsan aşka bulacaksın. İlişkimi düzeltmek istiyorum ya da ilişkim böyle uzun zamanlar devam etsin istiyorum. Edecek. Yani ne yaptıysan arkadaşım, ne ekersen onu biçeceksin. Fazla fazla hem de. O yüzden hiç sıkıntı içerisinde hissetme kendini. Müthiş günler seni bekliyor diyebiliriz kartlarında gördüğüm kadarıyla. Güzel enerjiyle devam ediyoruz. Kılıç kralımız, savaş arabası kartımız ve yıldız kartlarımız bizlere gerçekten önümüzün parlak olduğuyla alakalı bilgiler veriyor. Geleceğiniz gerçekten çok çok açık. Hayatınızda yepyeni yollar olacak. Ee, ve bu önümüzdeki haftalarda da bu yeni yollara bir giriş yapmış olacaksınız. Belki de bu yeni yolları kendiniz oluşturacaksınız. Aldığınız her karar, e, attığınız her adım aslında önümüzde birçok olasılık açıyor ve siz gerçekten bol bol adım atacağınız bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Bu dönemde hayatınızda çok güzel kapılar açacaksınız. Güzel gelir kapıları, aşk hayatınızda güzel kapılar, para hayatınızda, e, başarı hayatınızda veya herhangi bir konuyla alakalı niyetlendiğiniz şeyler her neyse bunlarla alakalı güzel kapılar açacağınız, o kapılardan ilerleyeceğinizi görüyorum. Size tek tavsiyem şudur ki e, arkadaşlar sakın yani büyük duygularla ilerlemeyin. Ne çok gereğinden fazla sevinç, mutlulukla ilerleyin ne de gereğinden fazla üzüntü, stres, sinirle ilerleyin. Duygularınızı ne kadar stabil tutarsanız, ne kadar sakin olursanız, sevincinizi de dozunda yaşayıp stresinizi de dozunda yaşarsanız arkadaşlar çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Çok güzel kazançlar elde edeceksiniz hayatınızın birçok alanında. Bu şekilde arkadaşlar, umarım sizlere faydalı olmuştur. Bu arada e, bir bebek haberi, bir müjde, bir iş haberi ya da sevdiğiniz biriyle alakalı güzel bir haber de alabileceğinizi görüyorum kartlarımızda. E, bu şekilde umarım faydalı olmuştur sizlere arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Alma verme dengesini sağlamak adına bu önemli çünkü hem size de gerçekten bu faldaki şeylerin, güzel şeylerin çıkması adına alma verme dengesi bizim için önemli. Böyleydi arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Umarım gününüzü güzelleştiren bir video olmuştur. Bu videoyu arkadaşlar tanıdığınız insanlarla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Önerilerinizi veya beğenmediğiniz, şikayetiniz olan şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel şeyler yaşarsınız. Tıpkı falda çıktığı gibi. Görüşmek üzere.